Şimdi tabii uyuyor, tamam mı? Sonra koruyun. Çünkü çok savunmasız.
Bu gezegen, gözle görülmeyen bir kalemle yazılmış bir hatıra defteri gibi. Her çatlak bir anı, her renkli taş bir iz, her kıvrım bir sır. Yeryüzü
Ya beni nereden tanıyacaksın? Niğde'den geldim ben. Öğretmenim Niğde'den.
Niğde mi?
Ha.
Yapma ya. Bizim Şükrü abi var orada. Niğde'nin merkezde bir tane beyaz eşya dükkanı var. Ee, bildin mi Erler Ticaret?
Yok bilemedim be Ferdi. Ben
Burası yalnızca bir ülke değil, binlerce yılın izlerini taşıyan bir medeniyetler beşiği. Zamansız buluşmasıdır. Anadolu'nun kuzeydoğusunda zamanın ve yalnızlığın kudretiyle ayakta kalan bir taçtır Ani harabeleri. Bir zamanlar binlerce insanın yaşadığı, dinlerin ve kültürlerin kavşağı olan bu antik kent şimdi sadece rüzgarın ve taşların fısıltısıyla konuşur.